En acılı günümdü. Sıkıldım, daraldım. Kimseye anlatamadım derdimi. İki gerçek, sadık, menfaatsiz, içinde karşılık olmayan, beklenti hiç bilmeyen, beni hep anlayan, dinleyen, hiçbir şekilde yargılamayan, ilaç gibi, huzur gibi iki, iki dostum oldu. Biri kalemimdi, dinledi beni. Biri defterimdi. Tüm içimdeki, gönlümdeki dertlerimi sabırla yazdı. Dostu, huzurdu, ilaçtı, candı, her şeydi. Dost edinmek için canlıya gerek olmadığını bir kez daha cansız anlattı.